Gel.
Şule Hanım, Selçuk Bey sordu da Yusuf Bey ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Eğer kahvaltıya gelecekse ona göre hazırlayın dedi.
Bilmiyorum dedim, anlamıyor musun?
Şey, affedersiniz, ben Selçuk Bey istedi diye.
Mine, kusura bakma. Gece hiç uyuyamadım da. Onlar kahvaltılarını etsinler. Yusuf Bey sonra gelecek.
Tamam efendim.
Allah kahretsin.
Yusuf? İyi misin?
İyiyim canım.
Yusuf. Cemil abi gerçekten iş için mi Polatlı'da?
Evet, neden sordun?
Ya ne bileyim bir tuhafsın da.
Zaten işi zor buldu. Bırakıp gelemedi işte.
Hmm. Şey, Fahriye abla da hani bebeği söyleyemedi ya, o yüzden hevesi kursağında kaldı.
Canım gelince söyleyecek işte.
Ne zaman gelir peki?
Bilmiyorum Müjgan.
Tamam, affedersin.
Ya güzelim kusura bakma. İşsizlik sinirlerimi bozuyor.
Merak etme, bir şeyler bulacaksın. Cemil abi bile iş buldu, sen mi bulamayacaksın?